Düşünün ki bir dönem var, krallıkları deviriyor, bütün Batı dünyasını kökünden sarsıyor ve bugün bildiğimiz modern düşüncenin temellerini atıyor. İşte o dönemin aydınlanma çağının tam kalbine iniyoruz şimdi. Gelin her şeyin nasıl başladığına birlikte bakalım. Şimdi aydınlanma. Bu kelimeyi duyduğunuzda aklınıza ilk ne geliyor? Şöyle bir düşünün. Belki bir yoga seansı. Hani o içsel yolculuklar, ruhani bir uyanış falan mı? Yoksa bambaşka bir şey mi canlanıyor gözünüzde? Evet, haklısınız. Ruhani aydınlanma diye bir şey kesinlikle var ama bizim bugünkü konumuz o değil. Biz zamanda geriye gidiyoruz, 18. yüzyıla, bütün Avrupa'yı kasıp kavuran, aklı ve bilimi alıp tam merkeze koyan ve toplumu baştan aşağı değiştirmeye amaçlayan o dev entelektüel harekete, yani felsefi aydınlanmaya odaklanacağız.
Peki tamam, her şeyi başlatan bu kıvılcım neydi tam olarak? Gelin hikayemizin ilk bölümüne o meşhur soruyla başlayalım. Aydınlanma nedir?
Bu sorunun belki de en can alıcı, en ünlü cevabı büyük Alman filozof Immanuel Kant'tan geliyor. Bakın ne demiş? Aydınlanma, insanın kendi suçu ile düşmüş olduğu ergin olmama durumundan kurtulmasıdır. Şimdi bu cümle resmen bütün bir çağın manifestosu gibi. Ama ne demek bu? Gelin şöyle bir parçalara ayırıp daha yakından bakalım.
Burada kilit kelime Kant'ın kullandığı o ergin olmama ifadesi. Aslında bu ne demek biliyor musunuz? Bir başkasının rehberliği olmadan kendi aklını kullanamama hali. Yani düşünün, birisi sürekli size neye inanacağınızı, ne düşüneceğinizi söylüyor ve siz de bunu kabul ediyorsunuz. İşte bu tam bir entelektüel bağımlılık durumu.
Ve işte Kant'ın vurduğu en kritik darbe de burada geliyor. Diyor ki bu durum kendi suçumuzdur. Yani sorun zeka eksikliği falan değil. Mesele tamamen cesaret eksikliği. Kendi aklını kullanma cesaretini gösterememek. Anlayacağınız bu bir kader değil, bu bir tercih.
İyi de durup dururken bir insan neden kendi aklını kullanmak yerine başkasına bağımlı kalmayı seçsin ki? Mantıklı gelmiyor, değil mi? İşte Kant'a göre bunun iki temel, çok insani sebebi var.
Birincisi çok basit, tembellik. Kant'ın kendi sözleriyle, ergin olmamak o kadar rahat ki, benim yerime düşünen bir kitabım varsa neden çaba harcayayım ki? Yani sorumluluk almaktan kaçmak her zaman daha kolay, daha konforlu geliyor. İkincisi ise korkaklık. Çünkü kendi başına düşünmek demek, yanılma riskini göze almak demek. Daha da beteri otoriteye, yani devlete, kiliseye karşı gelme riskini almak demek. Ve bu risk, o toplumdan dışlanma korkusu insanları o rahat ama bağımlı alanda tutmaya yetiyor da artıyor bile.
Kant problemi böyle net bir şekilde ortaya koyduktan sonra çözümü de adeta haykırıyor. Bu artık sadece bir felsefi analiz değil, bu açıkça bir eylem çağrısı.
Ve o çağrı bütün aydınlanmanın parolası olacak o iki kelimelik Latince cümlede gizli. Sapere aude. Yani kendi aklını kullanma cesaretini göster ya da daha basitçe bilmeye cüret et. Bu, o dönemin bütün dogmalarına, bütün otoritelerine karşı yapılmış entelektüel bir isyan çağrısıdır resmen.
Peki bu inanılmaz güçlü fikir sadece filozofların yazdığı kitaplarda mı kaldı? Tabii ki hayır. Bu fikir küçük bir kıvılcımdan çıktı ve bütün bir kıtayı ateşe veren dev bir patlamaya, yani bir devrime dönüştü.
Çünkü Kant bu yolda yalnız değildi. O, 18. yüzyılda aklı, mantığı ve bireyin özgürlüğünü savunan dev gibi bir düşünürler ordusunun sadece en bilinen isimlerinden biriydi. Ve hepsinin gözünü diktiği ortak bir hedef vardı.
Bu hedefin adı Ancien Régime idi, yani eski düzen. Neydi bu düzen? Aklın değil, keyfiliğin, liyakatin değil, soyun sopun önemli olduğu bir sistem. Yani kralın sınırsız gücü, kilisenin asla sorgulanamayan dogmaları ve aristokratların sırf o ailede doğdular diye sahip oldukları akıl almaz ayrıcalıklar. İşte Voltaire, Rousseau, Montesquieu gibi isimler yazdıklarıyla bu düzenin entelektüel temellerine adeta dinamit yerleştirdiler.
Bu zaman çizelgesine baktığımızda o entelektüel dinamitlerin fitilinin nasıl yavaş yavaş ateşlendiğini görüyoruz. Bakın, bunlar sadece okunup rafa kaldırılan kitaplar değildi. Bunlar devlet nasıl yönetilir, vatandaşın hakkı hukuku nedir gibi konularda yepyeni, sarsıcı fikirlerdi. Ve bu fikirler yıllar boyunca Avrupa'nın salonlarında, kahvehanelerinde, gizli mektuplarında pişti, mayalandı ve sonunda 1789'da Paris sokaklarında büyük bir patlamaya, yani Fransız devrimine yol açtı.
Aynen öyle. Fransız devrimi o felsefi fikirlerin artık kılıçla, topla, tüfekle ete kemiğe bürünmüş haliydi. Hani o meşhur slogan var ya, özgürlük, eşitlik, kardeşlik. İşte o slogan filozofların kitaplarından fırlayıp barut dumanı kokan sokaklara inmişti.
Peki, Avrupa'yı böyle kasıp kavuran bu devrimci fikirler dünyanın her yerinde aynı etkiyi mi yarattı? Tabii ki hayır. Şimdi rotamızı bambaşka bir coğrafyaya, Osmanlı İmparatorluğu'na çeviriyoruz. Bakalım bu fikirler oraya ulaştığında neye dönüştü? İşte burası o dönemler Osmanlı toprağı olan Yunanistan'da Zagora adında bir kasaba. Anlatacağımız ilginç hikaye tam da burada başlıyor. Ve kahramanımız Ioannis Pringos adında zengin bir tüccar.
Şimdi Pringos'un hikayesine bir bakın. Adam, aydınlanmanın tam kalbinin attığı Amsterdam'da yaşamış, çalışmış. Orada müthiş bir servet kazanmış ve bir sürü kitap biriktirmiş. Sonra ne yapmış? Memleketine dönüp kazandığı parayla halkı için dev bir kütüphane kurmuş. Yani kağıt üzerinde tam bir aydınlanma kahramanı gibi duruyor, değil mi?
Peki, gerçekten öyle miydi? Pringos, Osmanlı'daki o eski düzene kafa tutan bir devrimci miydi? Bu kurduğu kütüphane onun bilmeye cesaret et çağrısını benimsediğinin bir kanıtı mıydı? İşte işin ilginç yanı, cevap hiç de o kadar basit değil.
Farkı anlamak için Pringos'u gerçek bir Yunan aydınlanmacısı olan Adamantios Korais'le yan yana koymak lazım.
Korais ne yapıyordu? Osmanlı Devleti'ne, Ortodoks Kilisesi'ne, yönetici elitlere, yani eski düzenin tüm unsurlarına saldırıyordu. Peki Pringos? O tam tersini yapıp yerel kilise patriğiyle işbirliği yaparak sistemin bir parçası olmayı tercih etti. Hatta daha da ilginci, yazılarında akıl ve mantık yerine kehanetlerden, dini metinlerden bahsediyordu.
Yani o kurduğu muhteşem kütüphane bile aslında devrimci bir eylem değil, daha çok geleneksel düzen içinde kalmış bir hayır işiydi. Pringos, evet, Avrupa'daki yeni fikirlere bizzat şahit olmuştu ama bu fikirler onun dünya görüşünü, onun zihniyetini kökten değiştirmeyi başaramamıştı.
İşte Pringos'un hikayesinden çıkarmamız gereken en önemli ders de bu. Aydınlanma, her yere aynı ışığı gönderen tek bir dev güneş gibi değildi. Daha çok bir sese, bir yankıya benziyordu. Ve bu yankının tınısı çarptığı coğrafyanın, çarptığı kültürün yapısına göre tamamen değişiyordu.
Kısacası şunu anlıyoruz, fikirler inanılmaz güçlüdür, evet, dünyayı değiştirebilirler ama bir fikrin yolculuğu asla düz bir çizgide ilerlemez. Bir yerden yola çıkan bir fikir, bambaşka bir toprağa vardığında neye dönüşür, nasıl bir şekil alır, bunu tahmin etmek neredeyse imkansız. Bu yolculuklar her zaman beklenmedik ve sürprizlerle dolu.
Peki Kant'ın o bilmeye cesaret et çağrısı ya da tarihi değiştiren diğer bütün o büyük fikirler, acaba bugün bizim yaşadığımız dünyada, bizim hayatlarımızda nasıl yankılanıyorlar? Etkileri hala devam ediyor mu? İşte bu belki de hepimizin üzerine biraz kafa yorması gereken bir soru.